Selamlar sevgili altıncı sınıf şampiyonlarımız, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Son dersimizde sizlerle beraber böyle bir e, son tekrar yapmıştık aslında. Hem kesirlerle işlemler hem ondalık e, gösterim gibi konuların böyle e, tekrarını yapmıştık sınavdan önce. Çok da güzel olmuştu. Hızlı bir tekrar aslında e, çok daha keyifli oluyor ve çok güzel oluyor. Bence akılda kalan bu e, tarz anlatım. Şimdi hemen gelin sizinle beraber kesirlerle işlemler e, konusuyla başlayalım. Hemen rengimi değiştiriyorum. Şimdi şöyle, ilk başta bilmemiz gereken şey şu. Bir kesirde pay üstteki, payda alttaki olmuş olacak. Bunu kesinlikle unutmuyoruz. Şimdi kesirlerle karşılaştırmaya baktığımda üç tane benim neyim var? E, yöntemim var. Bir tanesi, yani karşıma çıkacak üç tane e, alan var. Bir tanesi paydalar eşitse, bir diğeri paylar eşitse, diğeri en sonunda eşit değilse, hiçbir eşitlik yoksa. Şimdi paydalar eşitse paydada ne dedik? Aşağı taraf dedik. Aşağı tarafa bakıyorum burada. Ee, hepsi ne? yedi. Paydalarım yedi. Sonrasında yapacağım şey şu olacak. Paydalar eşitse payı büyük olan, yani üstteki büyük olan daha büyük olmuş olacak. E ben bakıyorum on mu büyük, sekiz mi büyük, üç mü büyük? Tabii ki on büyük. O yüzden ne diyorum? Paydalar eşitse payı büyük olan, yani burada on daha büyük olduğu için büyük olan kesrim olmuş oluyor. sekiz mi büyük, üç mü büyük? E tabii ki sekiz büyük olduğu için sekiz bölü yediyi de aşağıya e, büyük olarak yazmış oldum. E, en küçük de zaten sona kalan üç bölü yedi şeklinde e, ifade ettik ve karşılaştırmamızı tamamladık. Ne dedik? Paydalar eşitse payı büyük olan büyük olmuş oldu. Peki ya paylar eşitse ne yapacağım? Paylar yani yukarıdaki ifadeler. E, yukarıya bakıyorum burada örnekte. üçü de yedi. E, eşitse ne yapacağım? Paylar eşitse paydası küçük olan kesir daha büyük olmuş olacak. Küçük olan büyük, büyük olan daha küçük olmuş oluyor. üç, sekiz ve iki sayılarından hangisi küçükse o daha büyük olacak. Neden? Çünkü paylarım eşit. E, küçük olan iki olduğuna göre yedi bölü iki daha büyüktür. yedi bölü üçten o da büyüktür. yedi bölü sekizden şeklinde ifade etmiş olduk. Peki ya eşit değilse ne yapacağım? Payı ya eşitleyeceğim ya da paydayı eşitleyeceğim. Herhangi biri olabilir. Hangisi size uygunsa. Mesela burada ne demiş? üç bölü dört, bir bölü iki, beş bölü altı şeklinde ifade etmiş. Aslında bir saniye hemen şunu e, küçük bir şöyle ifade edeceğim bir saniyecik. Şimdi baktığımda hiçbir tarafta bir eşitlik yok değil mi? Ne üç bölü dört, ne bir bölü iki, ne beş bölü altı şeklinde herhangi bir eşitlik olmadığı için hem payda da hem payda yapacağım şey şu. Ya payı eşitleyeceğim ya da paydaları eşitleyeceğim. Baktığımda dört, iki ve altı sayılarını ne yapabiliyorum?
on ikide eşitleyebiliyorum aslında. Yaptığımda üçü, üç, e, dördü üç ile, ikiyi altı ile, altıyı da iki ile genişletirsem ne yapmış olacağım? on ikide birleştirmiş olacağım. E, baktığımda üçü üç ile, üçü de dört ile, yani genişletmede ne yapıyordum? Hem payı hem paydayı çarpmış olacaktım. üçü üç ile çarptığımda dokuz, üçü dört ile çarptığımda on iki olmuş oldu. Bakıyorum sonrasında altıyı iki ile çarpıyorum, on iki oldu. altıyı bir ile çarptım, altı şeklinde yazmış oldum. ikiyi altı ile çarptım, on iki. ikiyi beş ile çarptığımda da on olmuş oldu. Şimdi ne dedik biz? Paydalarım eşit oldu. Paydalarım eşitse payı büyük olan daha büyük olacak. Yani büyük olan on bölü on iki şeklindeki beş bölü altı da yazabilirsiniz. on bölü on iki de yazabilirsiniz. Fark etmez. Daha sonrasında dokuz bölü on iki geliyor. dokuz bölü on iki şeklinde yazdım ve son olarak da altı bölü on iki şeklinde tamamlamış oldum aslında işlemlerimi. Şimdi güzel bir yazıyla <laughs> bir soru çözeceğiz sizinle. Bir pastanın bir bölü beşini Kuzey yemiş. iki bölü, üç bölü yirmisini pardon Yahya yemiş. iki bölü beşini Elif yemiş. bir bölü dördünü de Zeliha yemiş. En fazla pastayı kim yediğini soruyor. Şimdi bir tane pastanın ben e, dilimlerini yemişim böyle. E, Elif yemiş, Kuzey yemiş, Yahya yemiş ve Zeliha yemiş. Şimdi bir tane pasta olduğu için ortada bu ifadelerim ne olmuş olacak? Aslında aynı pasta dilimlerine eşit. Yani şöyle eşit. Aynı pastanın üç bölü yirmisi, iki bölü beşi e, bunları ne yapmış olacağız? Almış olacağız. Aynı pasta olduğu için bunları bir ne yapıyorum? Bir birleştireceğim. Şimdi bir bölü beşim var, üç bölü yirmim var, iki bölü beşim var, e, bir de bir bölü dördüm var. Şimdi ben bunları karşılaştırmak için ne yapmam gerekecek? Ya paylarını ya da paydalarını eşit tutmam gerekecek. E bakıyorum beş ve dört var, bir de yirmi var. Bunları ne yapabilirim? yirmi de e, sabit kılabilirim. beşi dört ile çarparım. Burası zaten yirmi oldu. Bunu dört ile çarparım yine. Bunu da beş ile çarparsam aslında eşitlemiş olurum paydalarımı. E, dört ile biri çarpıyorum. dört. dört ile beşi çarpıyorum. yirmi şeklinde yazmış oldum. Zaten üç bölü yirmi, yirmi şeklinde kaldı. Daha sonrasında e, iki bölü beşe baktığımda dört ile beşi çarptım. yirmi. dört ile ikiyi çarptım. sekiz. beş ile dördü çarptım. yirmi. beş ile biri çarptığımda da beş şeklinde olmuş oldu. E bakıyorum ben paydalarım eşit. Ne yapacağım o zaman? Paydası, e, paydalar eşitse payı büyük olan daha büyük olacak. dört, üç, sekiz, beş sayılarından büyük olan sekiz bölü yirmi olduğu için en fazla pastayı da Elif yemiş oldu. Şimdi bakıyoruz basit kesir ne demişiz burada? Aslında sayı doğrusunda gösterme. Basit kesir her zaman sıfır ve bir arasında olacak. Mesela iki bölü üç dediğimde payı paydasından küçük olduğu için burada iki üçten daha küçük olduğu için bu nedir? Bir basit kesirdir. Baktığımda payda kısmı yani üç kısmı bize e, o sayıların arasında kaç parçaya böleceğimi gösterir. üçe böleceğimi gösteriyor burada üç olduğu için. Şöyle üçe bölmüş oldum sıfır ve bir arasını. Kaçıncısına geldiğini gösteren de pay kısmı olacak. Yani iki olduğu için bir, iki şeklinde burayı iki bölü üç olarak göstermiş olacağız. Peki bir diğerine iki tam iki bölü üç şeklinde.
Şimdi bir tam sayılı kesir olduğu için ilk başta ben ne yapıyorum? iki dediği için tam kısmında iki ve üç arasında olacağını anlıyorum. E, ikiye kadar gelmişiz burada. iki bölü üç de bir basit kesir. Yani iki ile üç arasında olacak. Bakıyorduk, ne dedik? üçe böleceğimi anladım. Hemen payda da üç olduğu için üçe böldüm. Kaçıncısını alacağım? İkincisini alacağım. bir, iki şeklinde aslında burasının iki tam iki bölü üç şeklinde olduğunu bulmuş olurum. Bakın burası birinci tamım, burası ikinci tamım. Burası da iki bölü üç şeklinde göstermiş olduğum kısım. iki tam iki bölü üç olmuş oluyor. Peki ya bir bileşik kesir verirse ne yapacağım? Tabii ki bunu da neye çevireceğim? Tam sayılı kesre çevireceğim. Tam sayılı kesre çevirmekte on beşi direkt altıya böleceğim. E, altının içerisinde pardon on beşin içerisinde altı iki defa var. altı kere iki on iki oldu. üç kaldı değil mi? Bu da nasıl gösterilecek? Bölüm kısmı tam kısmına, kalan kısım paya. Bu da direkt paydaya yazılmış oldu. Yani iki tam üç bölü altı şeklinde olmuş oldu. E bakıyorum ben iki tamamı zaten buraya kadar getirdim. Sıkıntı yok. üç bölü altı demişim. iki ile üçün arasını altı şekli, e, altıya böleceğim. bir, iki, üç, dört, beşe. Eğer beş çizgi çizersem altıya bölünmüş oldu. Üçüncüsünü alacağım. bir, iki, üç şeklinde alırsam da burayı ne diyebilirim? iki tam üç bölü altı ya da on beş bölü altı şeklinde ifade edebilirim dedik. Peki ya kesirlerde toplama çıkartma nasıl olacak? Kesirlerde toplama çıkartma yaparken ilk başta paydalara bakacağım. Paydaları mutlaka eşit olmalı. Bu benim altın kuralım. Eğer eşit değilse işlem yapamam. Şimdi bakıyorum burada üç bölü sekiz ve iki bölü sekiz kesirlerini örnek vermişiz. Bunları da toplamamızı istemişiz. Paydalara bakıyorum. İkisi de sekiz olduğuna göre evet burada bir toplama işlemi yapabilirim ya da bir işlem yapabilirim. E, burada toplama dediği için paydalarım her zaman eşit olacak ve aynı kalacak. E, baktığımda da üç ile ikiyi topladığımda da beş olmuş oldu. Yani bu işlemin sonucu beş bölü sekiz olmuş oldu. Eğer sadeleştirme varsa tabii ki sadeleştirmeyi de yapmak gerek. Şimdi sekiz bölü dört, sekiz ile dördü kıyaslamışız burada. Yani üç bölü sekiz ile bir bölü dördü toplamamızı söylemiş. sekiz ile dört aynı olmadığı için ne yapacağım? Bunları aynı hale getirmek durumundayım. Kesinlikle bir işlem yapamam. Yani toplama ya da çıkartma işlemi yapamam. Şimdi bakıyorum dördü sekiz yapabilirim. O yüzden şunu bir iki ile genişletelim. üç bölü sekiz aynı kaldı. Artı diyorum. dört ile ikiyi çarptım sekiz. dört ile iki ile de biri çarptım iki şeklinde yazmış olduk. Şimdi bakıyorum artık işlem yapabilir miyim? Evet yapabilirim. Çünkü paydalarım eşit. Bakın payların eşit olması hiçbir şey ifade etmeyecek. Paydalarımın eşit olması lazım toplama ve çıkartma işleminde. E, paydalarım artık sekiz olduğu için işlem yaptım. sekizi paydaya yazdım. Değişmiyor. Daha sonrasında üç ve ikiyi topladığımda da beş şeklinde ifade ettim ve bu sorumu da halletmiş oldum. Peki ya şimdi bana böyle bir soru verirse çıkartma işleminde e, ne yapacağım ilk başta? altı, e, bir tam iki bölü altıda Bir bileşik kesre çevirmem gerekecek. Bileşik kesre çevirirken de ne yapıyordum? altı ile biri çarpacağım. ikiyi de toplayacağım. altı kere bir altı, yedi, sekizden sekiz bölü altı oldu burası. Bakıyorum eksi demiş, bir bölü iki demiş. Şimdi yapacağım şey neydi? Paydalara bakmaktı. Paydalarım eşit olmadığı için tabii bu ikiyi hemen altıya çevirmek için üç ile çarpmış olacağım. sekiz bölü altı olmuş oldu. Eksi burası ne oldu? üç ile ikiyi çarptım altı, üç ile biri çarptım üç olmuş oldu. Normal bir çıkartma işlemi gibi altıyı yazıyorum ilk başta, paydalar değişmiyordu. Çıkartma işlemi sekizden üç çıkarttığımda da beş şeklinde bulmuş oldum. Yine sadeleştirme varsa yapabilirsiniz ama burada beş bölü altıda sadeleştirme olmadığı için direkt yazmış olduk. Peki ya çarpmada ne yapıyoruz? Payları çarpıyorum, paya yazıyorum. Paydaları çarpıyorum, paydaya yazıyorum. Ve şunu unutmuyorsunuz, sadeleştirme her e, kişiye, <laughs> matematik çözen kişiye farzdır demişiz. Şimdi baktığımda e, ne yapıyorum? Payları çarpıp paya yazıyorum. Paydaları çarpıp da paydaya yazıyorum. Hemen bir rengimi değiştireyim şöyle. E, ne yapacağım burada? üç ile ikiyi çarpacağım. üç ile ikiyi çarptım. altı. beş ile yediyi çarptım. otuz beş oldu. Yani bunu bu şekilde yaptık. Artık altı ile otuz beş sadeleşir mi? Hayır, sadeleştirmez, sadeleşmez. Bu şekilde bırakmış oldum. Ne yaptım? Payları çarptım. Paya yazdım. Paydaları çarptım. Paydaya yazmış oldum. Şimdi burada şöyle bir şey var. on beşte normal ikiyi bir çarpalım. otuz şeklinde. yedi ile de üçü çarpalım. yirmi bir oldu değil mi? Şimdi bunları nasıl sadeleştireceğim? üç ile sadeleştirebilirim. E, üç ile sadeleştirdiğimde şurası on oldu. Burası da yedi oldu. Artık on bölü yedi sadeleşmez. on bölü yedi şeklinde kalmış oldu. Bir de şöyle bir sadeleştirme yöntemimiz var. Hemen şöyle ifade edelim. Çapraz bir şekilde sadeleştirebilirsiniz. Bu daha bence kolay. Daha büyük sayılarda daha çok işe yarıyor. on beşi üç ile sadeleştirebilirsiniz. üçü üçe böldüm bir, on beşi üçe böldüm beş. Direkt bakın beş kaldı burası. iki ile çarptım on, yedi ile de biri çarptığımda da yedi şeklinde direkt bulmuş oldum. Bu da bir sadeleştirme yöntemi. Diğer türlü de sadeleştirme yöntemi ama e, bu daha kolaydır, emin olun. E, ilk başta bir bakın çapraz olarak sadeleştirebiliyor muyum şeklinde. Şimdi beş bölü yedinin altı bölü dokuzu kaçtır diye bana sormuş. Bir sayının, yani bir belli bir e, sayının e, verilen bir şeyin bana kaçta kaçını sorduğu takdirde ne yapacağım? Onları çarpacağım. Yani beş bölü yedinin altı bölü dokuzunu bulurken altı bölü dokuz ile beş bölü yediyi çarpmak demek bu. Şimdi baktığımda e, sadeleştirme yok çapraz olarak. beş ile altıyı çarptım. altı kere beşten otuz olmuş oldu. E, dokuz kere e, yediyi çarptığımda da ne olacak? altmış üç olmuş olacak. Şimdi şöyle burada sadeleştirme yok. Çapraz olarak sadeleştiremem. Ama altı bölü dokuz aslında sadeleşebilirdi. Şuradaki sadeleştirmeden ötürü. Ondan dolayı biraz büyük bir sayı çıktı. Şimdi artık burada bir sadeleştirme yapacağım. Her iki tarafı da bir ilk üçe bölelim. Bakalım Tamamen olacak mı? Şimdi baktığımda otuzu üçe böldüğümde on, altmış üçü de üçe böldüğümde yirmi bir çıkmış oluyor. Aynen öyle. on bölü yirmi bir. Kesinlikle artık bölünmeyeceği için herhangi bir sayıya, ondan dolayı bu şekilde bırakmış olduk. Şimdi bakalım bölmede ne yapıyormuşuz? Bölmede birinci kesir aynen yazılıyor. İkinci kesir de ters çevrilip çarpılıyor. Baktığımda birinci kesir her zaman ne yapıyormuşum? Aynen yazıyormuşum. İkinci kesirde payı paydaya, paydayı da paya yazmış olacağım. Şimdi burada beş bölü dört bölü iki demiş. ikinin altında zaten gizli bir bir olduğunu biliyoruz. Şimdi ne yapıyorum? İlk kesrim benim beş bölü dört olduğu için direkt yazıyorum. iki bölü birdi burası. Ne yapacağım? Bunu ters çevireceğim. Artık ne oldu? bir bölü iki oldu. Ve bunları ne yapıyoruz? Çarpıyoruz. Baktığımda beş ile biri çarptım. beş. Altına da dört ile ikiyi çarptığımda da sekiz şeklinde yazmış olduk. Burada ne diyor? beş bölü bir bölü iki şeklinde demiş. Şunu bu arada böyle ifadeleri şöyle de yazabilirler. E, kafanız karışmasın. Şu büyük bölme işareti aslında bölmenin nereden yapılacağını gösterir. Şimdi bakıyorum beşin altında gizli bir bir var diyorum. beş bölü bir şeklinde yazmış olduk. Daha sonra çarpmayı koydum. bir bölü iki ne oldu artık? iki bölü bir olmuş oldu. Yaptığımda da beş ile ikiyi çarptım. on. bir ile de biri çarptığımda da aslında bir olmuş oldu. Bunun da cevabı on olmuş oldu. Bu birin bir önemi yok ama yine de yazabilirsiniz. Şimdi böyle bir soruda ne yapacağım? İlk başta tabii ki ne yapıyoruz? Bileşik kesre çevireceğiz. üç ile biri çarptım. üç ve dört bölü üç şeklinde olmuş oldu burası. Artık çarpıyorum. Birinciyi aynen yazdım. Aynen yazmak bileşik kesir de olabilir. İkinciyi de ters çevirip çarpacağım. Ne oldu burası? beş bölü dört olmuş oldu. Bakın bu dörtleri direkt götürüp de beş bölü üç kaldı diyebilirsiniz. Ya da dört ile beşi çarptınız yirmi, üç ile dördü çarptınız on iki şeklinde. Her iki tarafı da dörde bölerek beş bölü üç diye bulmuş olabilirsiniz. Ama bakın bu dörtler birbirini götürdüğü takdirde direkt beş bölü üç şeklinde bulunca daha kolay olmuş oluyor. Şimdi bakıyorum son bölmeme. dokuz bölü yedi bölü üç demiş. üçün altında gizli bir bir var. dokuz bölü yediyi aynen yazıyorum. Daha sonrasında bu ne oluyor? bir bölü üç oluyor. bir bölü üç şeklinde yazdım ve çarptım. Burada dokuz ile üçü sadeleştireceğim. Burası üç kaldı, burası bir. Ne oldu artık? üç ile biri çarptım üç. yedi ile de biri çarptığımda yedi olmuş oldu. Ya da hiç böyle sadeleştirmem. dokuz ile biri çarparım dokuz. yedi ile üçü çarparım yirmi bir. Her iki tarafı da üçe böldüğümde üç bölü yedi şeklinde yine bulmuş oluruz gençler. Eğer daha büyük sayılarla karşılaşırsanız, ama dediğim gibi aklınıza direkt en sade hali bu şekilde gelmeyebilir. Böyle sadeleştirmenizi tavsiye ederim.
Şimdi burada ne demiş? beş yüz altmış kişilik bir okulun üç bölü yedisi e, erkek öğrenci, kalanı da kız öğrenci olduğuna göre kız, kız <laughs> yazmışız. Kalanı kız öğrenci işte. E, bu okulda kaç tane kız öğrenci var demiş. Şimdi beş yüz altmış kişilikmiş, kişilikmiş okul ve üç bölü yedisi erkekse dört bölü yedisi de nedir? Kızdır. Çünkü bunların ikisini topladığımda üç bölü yedi artı dört bölü yedi ne olur? yedi bölü yedi olur. yedi bölü yedi de bir tama eşittir. O yüzden dört bölü yedisinin kız olduğunu buluyoruz. E ben beş yüz altmış kişinin dört bölü yedisinin kız olduğunu bildiğime göre beş yüz altmış çarpı dört bölü yedi derim ve bulmuş olurum. Bakın burasının altında bir gizli bir var. Ne yapacağım? Ee, sadeleştirebilirim. beş yüz altmış ile yediyi sadeleştirebilirim. yedi kere sekiz elli altı olduğu için hemen sekiz yazarım. Bir de sıfır var burada. sıfırı eklemiş olurum. Daha sonrasında ne yapacağız? Buralar zaten bir oldu. sekiz ile de, e, pardon seksen ile de dördü çarptığımda üç yüz yirmi olacak. Neden? dört kere sekiz otuz iki. Bir de sıfır var. üç yüz yirmi olmuş oldu. üç yüz yirmi şeklinde kız öğrencileri bulmuş olduk. Peki ya bize erkek öğrencileri sorsaydı yine beş yüz altmış ile üç bölü yediyi çarparak da bulabilirdik. Ya da beş yüz altmıştan üç yüz yirmiyi de çıkararak aslında bulmuş olabiliriz gençler. Şimdi hemen ondalık gösterime geçiyorum. Ondalık gösterimde yapmam gereken şey şu olacak ilk başta. Bakıyorum tam sayılı kesir mi? Kesrim tam sayılı kesir mi? Daha sonrasında paydaya bakıyorum. Paydada eğer on, yüz, bin varsa bunu ondalık gösterim şeklinde yazabilirim. Ya da on, yüz ve bine benzetmeye çalışacağım genişleterek. Şimdi baktığımda burada üç bölü on demiş. Bakıyorum bir tam sayılı kesir mi? Hayır değil. O yüzden sıfır tam şeklinde yazmış oldum. Daha sonra onu onda bir tane sıfır olduğu için burada virgülün sağında bir tane basamak olmalı. O da ne olacak tabii ki? Pay kısmındaki üç olmuş olacak. Yani sıfır tam onda üç şeklinde yazmış olduk bunu. Peki kırk yedi bölü yüzde ne olmuş olacak? Hemen şöyle. Bakıyorum tam sayılı bir kesir olmadığı için sıfırı yerleştirdim. Tam dedim, sıfır tam oldu burası, artık okunuşu böyle oldu. Daha sonrasında yüzde iki tane sıfır olduğu için hemen iki tane burada basamak çizmiş oluyorum. Buraya da ne gelecek zaten? kırk yedi şeklinde gelmiş olacak. sıfır tam yüzde kırk yedi şeklinde okunmuş oluyor. Peki ya yedi bölü yüzü nasıl yapacağım? Tam sayılı kesir olmadığı için sıfırı eklemiş olduk. Yüzde iki tane basamak olduğu için sıfır sıfır. Ama bakıyorum burada bir tane olduğu için, bir basamak olduğu için yedi. Ne yapıyorum? Bunu sondakine yazıyorum. E burası boş kaldı. Burası da ne olacak? Koskoca bir sıfır olmuş olacak. Sonuna yazmıyoruz, başına yazıyoruz. Bunu da unutmayalım. Bu da nasıl okunuyor? sıfır tam yüzde yedi şeklinde okunmuş oluyor. Daha sonra burada iki bölü beş demiş. Ne yapıyorum? Burada herhangi bir on, yüz, bin yok. O yüzden beşi ona çevireceğim. Burası iki ile genişletilirse ona çevirmiş olurum. iki ile ikiyi çarpıyorum dört, iki ile beşi çarpıyorum on olmuş oldu. Bunu nasıl gösteriyorum? sıfır tam onda bir tane sıfır olduğu için bir basamak olacak. Buraya da dört şeklinde yazarsam e, sıfır tam onda dört diye okumuş olurum. Şimdi mesela üç bölü sekiz derse bize ben bunu nasıl bulacağım? Şimdi ona, yüze tamam e, yine benzetilebilir ama e, bakıyorum yani bir ilk sekizi direkt çarpmaktansa farklı bir yöntemim de var. üçü direkt sekize bölebilirsiniz gençler. Şimdi bakıyorum üçte sekiz olmadığı için sıfırı yerleştirdim ve bir tane virgül koydum. sıfıra bir virgül koyduğumda hemen ne yapıyorum? Burada bir sıfır ekliyorum üçün yanına. Artık otuzda sekiz arayacağım. E, bakıyorum yedi kere dört, e, pardon, e, sekiz kere üç yirmi dört olduğu için ne yapıyoruz? Şuraya bir üç yazıyoruz. üç kere sekiz yirmi dört oldu. Artık kalan ne? altı değil mi? altı. Artık altıda sekiz arayacağım. Olmadığı için altının yanına bir tane daha sıfır ekledim. altmışın artık içinde sekiz arıyorum. E, ne dedik? yedi kere sekiz elli altı olduğu için elli altıyı hemen yazmış oldum. Ne oldu? ondan altı çıktı dört. altıdan şurası beş kaldı. beşten beş çıktı sıfır kalmış oldu. Artık dörtte sekiz arayacağım. Olmadığı için tekrar bir yanına sıfır eklemiş oldum. E, kırkın içinde artık sekiz arıyorum. kırkın içerisinde sekizde beş defa var. sekiz kere beş kırk oldu ve sıfır sıfır demiş olduk. Bunu sıfır sıfır olana kadar devam ettiriyorum. Eğer etmezse zaten devirli ondalık kesirler şey devirli ondalık sayılar olmuş olacak. Artık baktım sıfır olduğuna göre işlemim bitti. Yani üç bölü sekiz aslında ondalık gösterimi sıfır tam binde üç yüz yetmiş beş şeklinde olmuş olacak. Peki ya devirli ondalık gösterim ya da devirli ondalık sayılar nedir? Mesela on bir bölü üç buna örnek. on biri direkt üçe böldüğümde, şimdi üçü ne ona ne yüze ne de bine e, yapmış olacağım değil mi? Sağlamaz. Direkt on biri üçe bölüyorum. Şimdi on biri üçe böldüğümde ne olacak? üç kere üçten dokuz olmuş oldu. Burada ne kaldı? iki kalmış oldu. Sonrasında bir virgül ekliyorum ve sıfır koymuş olacağım. yirminin içerisinde üç kaç defa var? altı kere var. altı kere üç on sekiz olmuş oldu. Baktığımda yine iki kaldı. ikide üç olmadığına göre tekrar bir sıfır ekliyorum. yirminin içerisinde üç yine altı defa var. altı kere üç on sekiz. Yine iki kaldı. Bu şekilde bu sonsuza de kadar devam edecek. Bu altılar da sonsuza kadar devam edecek. Ben bu sonsuza kadar ifadesini nasıl yapıyorum? üç virgül altı şeklinde ve üstüne bir tane çizgi şeklinde ifade ederek bunun devirli olduğunu, yani sonsuza kadar gittiğini göstermiş oluyorum. Bir de şöyle bunların basamak değerleri var. A, B, C, D, E, F diye göstermiş olduk. A dediğim yani virgülün solundaki ilk baştaki sayı mı artık bilemiyorum. Şuradaki A sayısı yüzü ifade edecek. Bunun basamak değeri yüz. B'nin basamak değeri on. C'nin basamak değeri bir olmuş oldu. Şimdi D'ye baktım. Virgülün sağındaki ilk sayı olacak bu. D sıfır virgül bire yani onda bire eşit. E sayısına denk gelen bir, e, sıfır tam yüzde bir olacak. Bu da bir bölü yüz şeklinde ifade ediliyor. F de ne olacak? Binde bir şeklinde ifade etmiş olacağım. Şimdi mesela bir örnek vermişiz. üç yüz yirmi beş tam yedi yüz sekiz şeklinde. Bakıyorum üç ile neyi çarpacağım? üçün basamak değeri neydi? yüzdü. Bakın A, B, C, D, E, F şeklinde. Yani bu şöyle de olabilir. yirmi beş virgül yetmiş de olabilir. Bu ne olacak? C'ye eşit olmuş olacak. Bu da B'ye eşit olmuş olacak. İlla A olmak zorunda değil. A'dan başlamayacağım. C, B, A diye devam edeceğim. Burada da virgülün ne yapacağım? Sağından devam etmiş olacağım. üçün basamak değeri yüz olmuş olduğu için üç ile yüzü çarptım ve artı ifadesini koymuş oldum. Daha sonrasında iki var. ikinin ne ile basamak değeri? ondu. O yüzden iki çarpı on demiş oldum. Artı dedim. beş var. beşin basamak değerine bir olduğu için beş çarpı bir dedim ve artıyı koymuş oldum. Artık nereye geçtik? Virgülün sağına geçtik. Virgülün sağında onda e, nereden başlıyordum? onda birden başlıyordum. yedi çarpı onda bir diyoruz. Daha sonra artı diyorum. sıfırı hiç yazmasanız da olur ama yazmadığınız takdirde sıfır virgül biri atlamış oluyorsunuz. sıfır virgül, e, daha doğrusu yüzde biri atlamış oluyorsunuz. Binde bire geçmiş olacaksınız. sekize geçiyorum artık. E, bunu yazmasanız da olur dediğim gibi ama sıfır çarpı sıfır virgül sıfır bir şeklinde yüzde bir şeklinde yazmış olabilirsiniz. Daha sonrasında F, e, F'nin yani basamak değerine geçiyorum. sekiz çarpı binde bir şeklinde yazdığımda da halletmiş oluyoruz. Burası bunun daha temiz hali. Peki ya çarpma işlemlerini nasıl yapıyorum bu şekilde? İsterseniz iki tane yöntem var. iki virgül dört yani iki tam onda dört ile bir tam onda beşi yapalım. Yapacağım şey şu. İlk başta isterseniz birinci yol olarak e, direkt kesirli şekilde yazabilirsiniz. yirmi dört bölü on şeklinde yazılır. Bu da on beş bölü on şeklinde yazılmış olur. Burası zaten çarptığımda yüz olmuş oluyor. yirmi dörtte de on beş çarptığımda üç yüz altmış oldu. üç yüz altmış. Artık bu üç yüz altmış bölü yüzü de ne yaparız? üç tam e, iki tane basamak olacak çünkü burada da altmış şeklinde ifade edebilirsiniz. Bu sıfırın pek bir önemi yok. O yüzden, hatta hiç önemi yok. üç virgül altı şeklinde ifade etmiş oldum. Ya da direkt virgülleri görmezden gelip yirmi dört ile on beşi çarpabilirsiniz. beş kere dört yirmi, elde var iki. beş kere iki on, on iki olmuş oldu. bir kere dört dört, bir kere ikiden iki olmuş oldu. Yani şurası sıfır, burası altı, burası da üç olmuş oldu. Şimdi bakıyorum. yirmi iki virgül dörtte bir tane virgül var. bir bölü beşte de bir tane kaydırarak virgül olmuş oldu. Yani toplamda iki tane kaydırmış oldum. Ne yapacağım? Burada da iki tane kaydıracağım ve üç virgül altmış ya da üç virgül altı şeklinde ifade edersem aslında yöntemlerimi bitirmiş olacağım gençler. Ee, <laughs> hızlı bir tekrar oldu. Güzel bir tekrar oldu. Sınavda da işinize yarayacağını düşündüğüm için böyle güzel bir tekrar etmiş olalım dedim. O zaman ne yapın? Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sadeleştirmeyi de <laughs> unutmayın. Allah'a emanet olun.